Çanakkale Savaşı'nın en kanlı günleriydi. 25 Nisan sabahı savaş gemilerinin Türk mevzilerini sürekli vuran koruyucu ateşi altında Anzak Kolordusu'nun 1. Tugayı'ndan 1500 kişilik ilk hücum dalgası çıkarma botlarının bir şekilde kuzeye kayması sonucu saat 05'te Kabatepe bölgesi yerine Arıburnu kesimine çıkmak zorunda kalır. Bu noktada kıyı gözetlemesi yapan bir Türk takımının direnişine karşın karaya çıkan Anzak birlikleri belirli bir noktaya kadar ilerler. Diğer taraftan Bigalı'da bulunan Ordu Yedeği 19. Tümen 24-25 Nisan gecesi Conkbayırı yönünde tatbikat yapmaktaydı. Gün ağarırken Arıburnu yönünden top seslerinin gelmesi üzerine 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal bir çıkarma yapıldığını anlayıp durumu ordu komutanına bildirir. Ancak bir yanıt alamaz. Durum çok kritiktir. Mustafa Kemal kıyıda çok zayıf gözetleme ve koruma birlikleri olduğunu düşünerek ve geniş bir sahile yayılmış olan 27. Alayın da ağır kayıplar verdiği haberini alınca düşmanın Conkbayırı Koca Çimentepe çizgisi ve uzantısını ele geçirmesi durumunda onarılamayacak durumlarla karşılaşacağını kavrar. Ordudan emir gelmemiş olmasına karşın girişimi ele alıp tüm sorumluluğu yüklenerek 57. Alayı bir bataryayla Koca Çimentepe yönünde harekete geçirir. Kendisi de durumu izlemek üzere Conk Bayırı'na çıktığında Arıburnu kesiminden bazı askerlerin çekilmekte olduklarını ve düşman birliklerinin de bunları izlediklerini görür. O anı Mustafa Kemal, Ruşen Eşref Ünaydın'la yaptığı görüşme sırasında şöyle anlatmaktadır. Bu esnada Conk Bayırı'nın güneyindeki 261 rakımlı tepeden sahilin gözetleme ve korumasıyla görevli olarak orada bulunan bir müfreze askerin Conk Bayırı'na doğru koşmakta, kaçmakta olduğunu gördüm. Bu askerlerin önüne kendim çıkarak ne için kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Nerede? Avcı kuvveti 261 rakımlı tepeye yaklaşmış ve tam bir serbestlik içinde ileriye doğru yürüyordu. Şimdi vaziyeti düşünün. Ben kuvvetleri geride bırakmışım. Askerler 10 dakika istirahat etsin diye. Düşman da bu tepeye gelmiş. Demek ki düşman bana benim askerlerimden daha yakın ve düşman benim yere gelse kuvvetlerim çok kötü bir duruma düşecekti. O zaman artık bilemiyorum. Bilinçli bir düşünmeyle midir yoksa ön seziyle midir bilmiyorum. Kaçan askerlere düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve bağırarak bunlara süngü taktırdım.
Yere yatırdım. Aynı zamanda Conk Bayırı'na doğru ilerlemekte olan piyade alayı ile dağ bataryasının yetişebilen askerlerinin marş marşla benim bulunduğum yere gelmeleri için yanımdaki emir subayını geriye yolladım. Bu askerler süngü takıp yere yatınca düşman askerleri de yere yattı. Kazandığımız an bu andır. Gerçekten de geri çekilen Türk askerleri mevzi alınca karşı taraf da mevzi alıp duraklar. Böylece 57. Alay Öncü Bölüğü'nün Conk Bayırı'na yerleşmesi için gereken süre kazanılmış olur. İşte bu an Gelibolu Savaşı'nın kaderini belirleyen önemli anlardan birisidir. Bu husus Çanakkale Savaşları tarihiyle uğraşan Türk ve yabancı bütün uzmanlar tarafından doğrulanıp vurgulanmaktadır. Daha sonra Kolordu Komutanı Esat Paşa'nın izniyle 27. Alaydan geri kalan birlikleri de emrine alan Tümen Komutanı Mustafa Kemal karşı saldırıya geçmek üzere 57. Alaya şu emri verir. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve komutanlar kaim olabilir. 25 Nisan 1915 günü vakit ikindiye yaklaşırken ilk çıkarma kademesi olan tümenin sahile çıkışı da tamamlanmıştır. Ne var ki 27. Alayın birlikleri ve 57. Alayın yaptığı karşı saldırıyla süngü hücumları sonucu Anzaklar çok sayıda kayıp vermiş ve sahile çekilmişlerdir. Seddülbahir'de olduğu gibi Anzak ordusu da taarruz hedeflerine varamamış, çıktıkları yerlerde 3-4 kilometrelik bir mesafeyle ilerleyip boşaltmaya kadar o noktada kalmışlardır. Cesaret yalnız kaldığınızda tek başına göğüsleyebileceğiniz şartlarda ortaya çıkar. Kimseden aferin almayı beklemezsiniz. Ben size ölmeyi emrediyorum demesi yıllar sonra ona Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olma şerefinin kapısını araladı. Bugün bile hala o Avustralyalı ve Yeni Zelandalı askerlerin torunları her 25 Nisan sabahında dedelerinin çıkmaya çalışıp çıkamadığı Mustafa Kemal komutasında 628 askerin onları karşıladığı yere yürüyüş ve ayin düzenlerler. Bizim askerlerimizin torunları da, yani bizler her defasında onları orada karşılarız. Tıpkı dedelerimiz gibi. Umarım bu bilinci hiçbir zaman kaybetmeyiz. Sağlıkla ve muhabbetle kalın.